Evet, bir haftalık tatilimiz bitti. Yavaş yavaş dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Şimdi bizi son bir saatlik bir yol bekliyor. Kocam da bir hafta sonunda <laughs> çok özlem duyduğum için bana ice latte almış. Bu arada saçlarım çok açıldı rengi. Ama bence çok daha güzel oldu böyle. Nedense bu renk benim çok hoşuma gitti. Sıkılana kadar bu renkten devam. Bu arada merkezde bizi, onlar da şimdi yolda. Annemle babam bekliyor. Onları otogardan alacağız. Biz tatil yaparken onlar da Antalya'da kendilerine bir dağ evi <laughs> yaptıkları için biraz tatil onlara olmadı. Ama dönüş yolculuğumuz birlikte olacak. Birlikte olacağı için de bence daha eğlenceli olacak. Evet, annemlere aldık. Antalya sıcağı bitiyor.
Çok sıcak.
<laughs> İstanbul yolculuğu başlıyor. Evet, geldik ve şu an şelale sırası bekliyoruz. Umarım içeride hayal kırıklığına uğramayız. Yani şu küçük küçük gözükenlerin hepsi yarasa. İlk defa bu kadar yakından görüyorum.
Evet, yarasa.
Sesleri de iğrenç bu arada. İşte o şelale ve <laughs> arka planı, şu görünen yüzü. Kalabalıklığa bakar mısınız? Ya bir şey diyeceğim. Çok güzel duruyor. Gerçekten aşık oluyor insan. Şöyle bildiğin şelalenin arkasından yol yapmışlar. Şuradan arkasına kadar tünel var. Evet, şelaleye geldiğimize göre artık yavaş yavaş İstanbul'a dönebiliriz. <laughs> 8 saat yolculuğumuz var ya, şimdi İstanbul yolculuğu başlasın. Şoför önde arabayı sürüyor. <laughs> Muavin de uyuyor. <laughs> Evet, kaç saat sürdü yolculuk şu an?
4 saat, bir 4 saat daha var.
4 saat kullandık arabayı, bir 4 saat daha kullanacağız. Şu an Afyon'a geldik. Tesislerde bir durduk, mola verdik. Sonrasında yola devam edeceğiz. Böyle tesislerden biraz alışveriş yapacağız. Pişmaniye, lokum falan bari onlardan alalım. Alala bir pişmaniye aldı. <laughs> Elinde sallaya sallaya gidiyor. <laughs> Evet, saat 10, Bursa yoluna doğru gidiyoruz. Şu an Eskişehir'e geldik. Yine ufak bir mola verdik. Evet, yine <laughs> 4 saatlik yolumuz kaldı. Hayır, 3 saat. Evet, yemek molası Köfteci Yusuf.
Beğenip takip etmeyi mutlaka unutmayın.
<laughs>
Deli içerikler geliyor.
Tabii canım, aynen. Gerçekten şu mola yerlerindeki çorbalar çok daha güzel oluyor tadı nedense. Evet, gece 2'ye geliyor. Yavaş yavaş köprünün ışıkları göründü. Sonunda <laughs> İstanbul'a vardık. 10 saatin sonunda artık İstanbul'a vardık. Annemleri bıraktık. Şimdi eve geçiyoruz. Arabada makyaj temizleme mendilim vardı. Artık şu makyaj gözlerimi ağrıttı. Bunu çıkartacağım. 10 saat sonra geldik. Gece 2.30 şu an. Artık eve geldik. 2.30, hemen duş alıp uyuyacağım. Çünkü çok yorulduk. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Nefes nefese.